Merhaba, Ya Doğruysa kanalına hoş geldiniz. Bugün, araçların renklerinin sıcaklık üzerindeki etkilerini ve bu konuda doğru bilinen yanlışları ele alacağız. Peki, gerçekten araç renginiz sıcaklığı etkiliyor mu? Gelin, hep birlikte bu miti inceleyelim. Bölüm bir, Mitin Kökeni. Bu mitin kökenine bakacak olursak, birçok insanın araç rengi seçerken beyaz veya açık renkleri tercih etmesinin sebebi, bu renklerin daha serin tutacağına inanılmasıdır. Özellikle sıcak iklimlerde, koyu renkli araçların daha fazla ısınacağı ve içerideki sıcaklığı artıracağı düşünülür. Bu inanış, birçok kişinin araç rengini seçerken dikkat ettiği önemli bir faktördür. Bölüm iki, Bilimsel Gerçekler. Peki, bilim bu konuda ne diyor? Araştırmalar gösteriyor ki, araçların renkleri gerçekten de güneş ışınlarını yansıtma veya emme kapasiteleriyle iç sıcaklıklarını etkileyebilir. Beyaz ve açık renkli araçlar, güneş ışınlarını daha fazla yansıtırken, siyah ve koyu renkli araçlar daha fazla ısı emer. Örneğin, bir araştırmada, beyaz bir araçla siyah bir aracın iç sıcaklıkları karşılaştırıldığında, siyah aracın iç sıcaklığının beyaz araca göre birkaç derece daha yüksek olduğu görülmüştür. Ancak bu fark, çoğu durumda sadece birkaç derece ile sınırlı kalmaktadır ve bu farkın araç içinde hissedilmesi, aracın iç döşemesi, camlarının kalitesi ve aracın havalandırma sistemine de bağlıdır. Bölüm üç, Doğru bilinen yanlışlar. Ancak, doğru bilinen bazı yanlışlar da vardır. Birçok kişi, koyu renkli araçların yaz aylarında kullanılamaz hale geleceğini düşünür. Oysa, modern araçlarda kullanılan gelişmiş yalıtım malzemeleri ve klima sistemleri, bu sıcaklık farkını minimuma indirmektedir. Bu nedenle, araç renginin tek başına büyük bir etki yaratmadığını söylemek mümkündür. Bölüm dört, Araç rengi seçiminde dikkat edilmesi gerekenler. Araç rengi seçerken sadece sıcaklık faktörünü göz önünde bulundurmak yeterli değildir. Aracın bakım gereksinimleri, estetik tercihler ve yeniden satış değeri gibi faktörler de önemlidir. Örneğin, açık renkli araçlar kir ve çizikleri daha az gösterir, bu da onların daha az bakım gerektirmesi anlamına gelir. Sonuç olarak, araç renginin iç sıcaklık üzerinde etkisi vardır ancak bu etki, düşündüğünüz kadar büyük olmayabilir. Modern teknolojiler ve araç içi sistemler, bu farkı minimuma indirir. Bu nedenle, araç rengi seçiminde sadece sıcaklık faktörünü değil, diğer önemli faktörleri de göz önünde bulundurmak gerekmektedir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ya doğruysa kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.